Merhum Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an-ı Kerim mealinden Hakka Suresi Mekke'de nazil olmuştur. elli iki ayettir. Adını ilk ayetteki El-Hakka kelimesinden almıştır. Hakka'ya değişik manalar verilmiştir. Hak kökünden geldiği için hepsinde hak ve hakikat manası vardır. Daha çok kıyamet manası verilmektedir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Birinci ayet. Gerçekleşecek kıyamet. Nedir o kıyamet? Gerçekleşenin, kıyametin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Dördüncü ayet. Semud ve Ad kapılarını çalacak olan o felaketi yalan saymışlardı. Semud kavmi korkunç bir sesle yok edildi. Ad kavmi ise gürültülü ve azgın bir fırtına ile yok edildiler. Allah o fırtınayı üzerlerine yedi gece sekiz gündüz musallat etmişti. Öyle ki o kavmi içi boş hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş halde görürdün. Bak şimdi görebilir misin onlardan bir kalıntı? Dokuzuncu ayet. Firavun, ondan öncekiler ve altı üstüne getirilen beldeler de hep o hatayı işleye geldiler. Hep Rablerinin elçilerine karşı geldiler. O da onları pek şiddetli bir şekilde yakalayıverdi. On birinci ayet. Kuşkusuz sular kabarınca sizi gemide biz taşıdık. Onu size bir ibret yapalım ve belleyici kulaklar bellesin diye. On üçüncü ayet. Sura bir tek üfleme üflendiği, arzlar ve dağlar yerlerinden kaldırılıp şiddetle birbirine çarpılarak darmadağın olduğu zaman, işte o gün olacak olur. O gün gök yarılmış, sarkmıştır. Melekler de onun etrafındadır. O gün Rabbinin arşını bunların da üstünde sekiz melek yüklenir. O gün hesap için Allah'a arz olunursunuz. Öyle ki gizli bir haliniz kalmaz. on dokuzuncu ayet. Kitabı sağından verilen, alın okuyun kitabımı. Çünkü ben hesabıma kavuşacağımı sezmiştim der.
Artık o hoşnut bir hayattadır, yüksek bir cennettedir. Ki o cennetin meyveleri sarkmıştır. Geçmiş günlerde yaptığınız işlerden ötürü afiyetle yiyin için denir. yirmi beşinci ayet. Kitabı sol tarafından verilen ise der ki, keşke kitabım verilmeseydi de hesabımın ne olduğunu bilmeseydim. Ne olurdu o ölüm iş bitirici olsaydı. Malım bana hiç fayda vermedi. Gücüm de benden yok olup gitti. Zebanilere şöyle denir: Onu yakalayın da bağlayın. Sonra cehenneme atın onu. Sonra da boyu yetmiş arşın zincir içerisinde onu oraya sokun. Çünkü o büyük Allah'a inanmıyordu. Yoksula yedirmeye teşvik etmiyordu. Bu sebeple bugün burada onun candan bir dostu yoktur. Bir irinden başka yiyecek de yok. Onu günahkarlardan başkası yemez. otuz sekizinci ayet. Andolsun gördüklerinize ve görmediklerinize. Kuşkusuz Kur'an, şerefli bir peygamberin Allah'tan getirdiği sözdür. O bir şair sözü değildir. Siz çok az inanıyorsunuz. Bir kahin sözü de değildir. Ne de az düşünüyorsunuz. O, alemlerin Rabbi tarafından indirilmedir. kırk dördüncü ayet. O, bize isnaden bazı sözler uydurmaya kalksaydı, elbette biz onu bundan dolayı kuvvetle yakalardık. Sonra da onun şah damarını keser atardık. O vakit sizden hiçbiriniz ona siper de olamazdınız. kırk sekizinci ayet. O hiç kuşkusuz takva sahipleri için unutulmayacak bir öğüttür. Bununla beraber biz biliyoruz ki sizden inanmayanlar var. Kuşkusuz bu Kur'an kafirler için bir pişmanlık vesilesidir. Gerçekten o şüphe götürmez bir bilgidir. O halde haydi tesbih et Rabbinin yüce ismiyle. Azim olan Allah doğru söyledi.